Genellikle terlik şeklinde olan, topuk kısmı açık, sandalet ve ayakkabı türüdür. Önü kapalı modelleri tahta topuklu, lastik tabanlı ve bunun gibi pek çok türde katır sandalet üretilmektedir. Ayakkabı terlik arası bir görünümü olan bu model özellikle yazlık kıyafetlerle şehir yaşamında kombinlenebilirler. Genellikle kalın topuklu üretilen katır sandaletlerin ince topuklu modelleri de vardır. Kalem etekler dar pantolonlarla daha fazla ön plana çıkarılabilirler. Burada gördüğümüz gibi katır sandaletler oldukça hoş bir biçimde kumaş kullanılarak da tasarlanabilirler. Burada ünlü markalara ait katır sandalet tasarımlarının eskizlerini görmekteyiz. Her biri birbirinden farklı görünse de katır sandaletlerin ortak noktası ayağın üst bölümünün tamamının veya bir kısmını kapatıyor olmasıdır. Pek çok ünlü de bahar ve yaz aylarında özellikle şehir yaşamında katır sandaletli kombinleri tercih etmektedirler. Katır sandaletleri teknik açıdan incelediğimizde ayağın ön yüzeyinin genellikle kapalı olduğunu söyleyebiliriz. Önü kapalı veya açık tasarlanan bu türde genelde terlik olarak tasarlanırlar. Topuk kısmı nedeniyle de katır sandaletlerin biraz kaba bir görünümü vardır.